Merhaba arkadaşlar, bu videoda ıı, seslendirme yapacağım. Farklı dillerde hello diyeceğim. Ve bunu, bu videonun part iki'si yoktur. Yani part ikisi yoktur. Bir böyle, bu, bunun gibi bir video kanalımda büyük ihtimal olmaz. Ama belki de çekerim sıkıldığımda. Büyük ihtimal olmayacak yani. Part iki yok bunda. Neyse, şimdi başlayalım. İngilizce hello, Almanca hallo, Boşnakça zdravo, Arapça merhaban, Afrikanca hallo, Fransızca bonjour, Japonca konnichiwa, Çince ni hao, Korece yab-, yabuseo, evet hello, Hintçe namaste, Türkçe merhaba, İsveççe hey, hey, Latince salve, Filipince kumusta, Rusça pr-, privet, Galce hello, Vietnamca xin chào. Belki bunlardan biri yanlış okumuş olabilirim. Çünkü, e, emin değilim. Söylediğim yanlış çıkarsa yorumlara yazabilir misiniz acaba? Ve bu videoyu sonlandırarak bay bay diyorum.